Geldim.
Op four last operator standing.
Aldım birini de ben.
Op four eliminated.
Aldım birini. Yani görünürde yok. Aldım. Aa, bir kişi daha aldım. Biri daha var burada. Aldım birini. Sağda adam. Burada. Aldım.
Op four eliminated. Mission successful.
Oo, bir kişi bayağı zarar gördü. Adam var içeride. Aldım iki. Oo. Ay delikanlı gönlüm vay. Neredesin sen? Gördüm seni. Çıkar kafayı. Aldım.
Op four. The defuser is no longer in your possession.
Aldım birini. Ah. Birini daha aldım.
Hı.
Oradan giriyoruz mu?
Ha, düz.
Oraya gitme Fiko. Orayı da açtı herhalde. Aldım. Aldım aldım.
Ee, A'da tam altında, dog kabinin tam altında gözükür.
Dışarıdaki adamı aldım. Dışarıdaki salağı aldım beyler.
Güzel. Gel.
Dal dal dal. Adam geldi.
Adam var yakında.
Aldım.
Tamam. Gel.
Ben de şurada önümü açayım.
Aldım birini. <clears throat> Yapıştır. Aldım onu da. Çok ince bir yerden vurdum onu ya. Aldım.